Selamlar. SmackDown tepki videosundayım. Ama Bloodline'ı full segment olarak koymuşlar arkadaşlar. Şu an bunu izleyeceğim. Acknowledge me. Kalanı da izlerim. Belki yayında izlerim, bilmiyorum. Kanalda iki video görmezseniz bugün canlı yayında izleyeceğim kalanını. Ama görürsünüz muhtemelen. <laughs> Yani. O T C, O T C, O T C, Original Tribal Chief. Bugün artık Roman bir dayak yesin ama. Beni acknowledge'lamak istemiyor musunuz? Evet, evet istemiyorlar. İstemiyorlar. Hiç on dakika önce uyanmış gibi durmuyorum değil mi? <laughs> Falan. Sesimden falan. E Ne diyorsun oğlum sen? Roman Reigns. Hiç kesmeden full segmenti koyacağım bu arada. Ona göre. Sen kendini Tribal Chief diyor. O Tribal Chief diyorsun değil oğlum. Tribal Chief ya da O T C diyorsun diyor. E Bunu da bu arada tam Afa'nın öldüğü gün çekmeleri arkadaşlar. Afa vefat etti, onu da söyleyeyim. Roman'ın amcası. Hadi bakalım. Adam sen gel bu ulafalayı al benden dedi. Ama size bir şey söyleyeceğim. Dövüyor zaten abi. Geliyor. The Original Tribal Chief. Orijinal Tribal Chief geliyor. Tatam. Jacob Fatu'nun müziğini çıkarmaları bugün bence hiç hayra alamet değil. Ben size söyleyeyim, Jacob Fatu iyileşti, geri geliyor. Bugün Roman'ı dövecekler. O öyle olması gerekiyor çünkü Roman iki hafta görünmeyecek diye hatırlıyorum. Galiba yanlış hatırlamıyorsam Bash in Berlin'den sonraki SmackDown'da falan olacak galiba. Burada bir dayak yiyip sonra yine Roman Reigns Returns geldi. Kapşonlu mu lan üstündeki? Ben mi yanlış görüyorum şu an? Giyilir bu arada öyle bir şeyse de. Kısa kollu kapşonlu, bir dakika ben mi yanlış gördüm? <coughs> Yoksa şurası bollaşmış mı? Bollaşmış. Kapşonlu zannettim ya. Neyse. Hadi bakalım. Yok lan, kapşonluymuş. Kapüşon. Bak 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 bak. Face Roman'ı herkes acknowledge'lıyor, görüyor musunuz?
Ones to the sky right now. And Wade, I don't
Kapşon değilmiş lan. Bir arkasından gösterin anlayayım ya. Aklımda kaldı. Yok yok. Şu, şu yakadan belli. Giymez misiniz mesela? Üstü şeymiş bu arada. Ha. Garip bir şey yapmışlar lan şuradan falan. Üstü kapşonlu ayrıca O T C. İçinde tişört var. Kolsuz kapşonlu. Ya onun için birazcık bir şey lazım ama. Yakışmaz yani herkese. <laughs> Haydi. Yüzleşiyorlar. Solo ile birbirine girişseler. Bak şu an bu ikisini indirir. Kesin Jacob Fatu gelecek ki bir şey olması lazım. Şu an bu ikisini indirir çünkü. Na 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 la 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 la. Oo. Hadi. E. Solo ne yapıyorsun lan? Geldi al benden dedi, şu an şey değil mi? Fake atıyor. Çıkardı üstündekini. Diz çöküyormuş, al buyur diyorum. Bu Roman bir kere yapmıştı ya onu böyle. Aa, Tama Tonga'ya veriyor. Ha dur, girişecekler birbirlerine. E. Bu arada o tag team kemerinde Solo Sikoa şey diyor. Ben kime verirsem onun olur diyor. Jacob'a veririm, Jacob'un olur. İşte ne yapıyorsun lan, o hareket ne? Sen bizi yalnız bırak, biz yüzleşeceğiz. Solo şu an gerçekten birebir de kimse karışmadan Roman'ı yenebileceğini düşünüyor mu? Gerçekten bunu mu düşünüyor lan şu an? Hayal dünyası böyle bir şey işte arkadaşlar. Bak bak sırıtıyor bir de, tamam.
Here we go!
Pusu var, ben size söyleyeyim. Girişler.
Solo Reigns trading heavy right center of the ring.
Hain pusu geliyor birazdan. <coughs> Solo. Hop. Bir spear gelecek diye umdum.
And here comes
Heh, hemen Tama Tonga. Bir karışmadı, bir birebir bir girişsinler de. <laughs> otuz saniye sürsün ya.
to the O T C.
Kemeri çıkarmış.
Perhaps 'cause he had no choice.
Hmm. Hadi bakalım. Uranage.
Planet Tama Tonga.
Bye bye. Tonga Loa gitti. Bu hafta Tama Tonga'yı mı indireceksin yoksa? Geliyor. Geliyor.
Chief, the O T C.
O T C. Seyirci dinliyor bak. O T C. O T C. Bu kadar beklersen tabii ki Solo Sikoa saldırır yani. Deminden beri yanında bekliyor zaten.
One-time enforcer bouncing back.
The unfamiliar sight of Roman Reigns falling victim
Unfamiliar side.
him oh so, for oh so long.
Şu an yine de indirir. Tek bir sıkıntı var. Jacob Fatu'nun müziği çıkarıyorsanız. Hop, olmadı Spike. Superman Punch. Geliyor. Ama bugün bir şeyler değişecek, ben size söyleyeyim. Değişmek zorunda çünkü iki kere dayak yedi. Üçüncü olmaz bence. Bloodline. Fake Bloodline diyeyim. Uaa, Spear. Tama Tonga dışarıda. O masa hazır. Onu bir indir. Hazır masa. İndir onu.
Single seat in this arena tonight.
Aa, Ulafala var.
The original Tribal Chief.
Al onu. Senin o. Senin o. Zamanında onu Umaga'da gördüm. iki bin yirmide sana geçti. Sonra bu kıytırık çakma Tribal Chief çalmış onu. Yanındaki piyonlar çalmışlar. Tak onu. Tak onu. Tak onu. The Tribal Chief. Real one. Gerçek Tribal Chief. Yine üstün kapattı lan. Wow. Ben bu sefer dayak yer diye tahmin. Jacob geldi. Erken konuştum. <laughs> Şov ağzıma yine. Müzik çalmaya başlayınca bitti zannettim ya. Jacob geldi. Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Able to reclaim the Ula Fala, if only momentarily.
Jacob fark yaratacak şimdi, ben size söyleyeyim. Geçen bir video çekmiştim, hatırlıyor musunuz? O videoda vardı ya, ayak hala sarılı bu arada. O videoda şey diyordu işte, Jacob Fatu'yu uzak tutmaları iyi çünkü Jacob Fatu gerçekten mesela güç figürü olarak Roman. Roman'ın karşısında bulunması önemli olacak diye harbiden var. Hop. Uuu. Bayıldı. Ama arkadan saldırdı işte. Birebir de tabii ki yine yenemez. <coughs> Ama bu arkadan saldırmaz Jacob Fatu fark yaratıyor ya. Çaktırmadan. Çok kişi indirdi yani. Tamam, şimdi Solo Sikoa ayağa kalktı. Geçmiş olsun.
And once again, Solo is calling the shots for the
Bu sefer dayağı yiyecek. İki hafta sonra falan geri gelecek abi. İki mi? Üç hafta mı? Öyle bir şeydi galiba. Takvimi vardı ya. Hadi geçmiş olsun. Shield bump mı? Abi a- Güm. Roman gitti. Farkı yaratan yine Jacob oldu ama fark ettiniz değil mi? Jacob olmasa bu Bloodline hiçbir bok yapamayacak. Yani Tama Tonga ile Tonga Loa ile olacak işler değil bu yani.
Tamam. Hikaye çizeyim mi size arkadaşlar? Ki çizdim zaten. Geçen bölümlerde. Geçen videolarda hatta. Şu an ne oldu? Jacob var, Tonga Loa var. Şu an dört kişiler. dörde bir Roman şu an yok oluyor. Oo, ama bu çok büyük bir pislik. İnsanlar Uso'ları bekliyor. Görüyor musunuz? Uso diyor. Buraya Jimmy gelecek. Size diyeyim mi? Boşa çıktı. Jey ile Sami şu an. Bunlar gelecekler. dörde dört War Games'e gidiyoruz. Ben size söyleyeyim. Orijinal Bloodline, Fake Bloodline'e karşı. Daha Uso'lar gelmeyecek. Daha uzayacak bu hikaye. Uzaması gerekiyor. Önce Jimmy gelecek ama. Dur bakalım. Bu bir sürü kişiyi sıkıyor mesela. Bloodline hikayesi falan. Bak benim hoşuma gidiyor abi. Çünkü dizi gibi izliyorum. Anladın mı? İzlediğim dizi yok. Yüzüklerin Efendisi gelene kadar. <laughs> Falan. Ama Roman Roman'ı bu sefer beklediğim oldu aslında da Jacob Fatu gelip gelmeyeceği net değildi. Fake'i de yedik. Yayında görüşürüz.